Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu pişi tarifi vereceğiz. Gerçekten tadı efsane. Mutlaka deneyin. Mükemmel görüntüsü, tadı, kaşarlı, muhteşem. Mutlaka denemeniz gerekiyor bu muhteşem lezzeti. Hemen yapımına geçelim o zaman. Öncelikle hamuruyla başlayalım. Hamurunun malzemeleri: üç bardak un, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker, on gram kuru maya yani bir paket yapıyor. bir adet yumurta, üç tatlı kaşığı yağ, bir su bardağı ılık süt. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle kuru malzemelerimizi karıştırıyoruz. Un, tuz ve şekeri, mayayı şöyle bir karıştıralım. Şimdi sütümüzü, yumurtayı ve sıvı yağımızı ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Hamuru tezgaha alıp yoğurmaya devam ediyoruz. Hamuru toparlamaya başlıyoruz. Hamurumuzu üstü streç filmle kapalı bir şekilde bir iki saat arası mayalanmaya bırakacağız. Üzerine yağ sürüyoruz ve streç filmle üstünü kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Şimdi iç tavuk harcını yapmaya başlıyoruz. dört yüz elli gram tavuğumuz var. bir adet soğan, bir adet yeşil biber, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çorba kaşığı salça ve yüz yetmiş beş gram rendelenmiş kaşarımız var. Bunu hamurumuzu açtığımızda tavukla beraber ilave edeceğiz kaşarımızı. Hemen soğanımızı kavurmakla başlayalım. Soğanlar kavrulduktan sonra tavuğumuzu da ekleyelim. Tavuğunuzu bu sotelendirme kısmında iyice pişirmeniz gerekiyor. Çünkü hamur hemen yağda hemen kızaracaktır. İçi çiğ kalmasın. Tavuğumuzu iyice pişiriyoruz.
Yeşil biberlerimizi ekliyoruz. Salçamızı da ekliyoruz. Tuzu ve baharatları ekliyoruz. Bu arada bu sote de ayrıca kendi başına çok lezzetli oldu. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi suyunu çekmesi için üzerini kapatıyoruz. Ve çekti. Çok da güzel pişti. Dediğim gibi iyice pişirmeniz gerekiyor. Bu soteyi de ayrıca yapabilirsiniz. Çok lezzetli oldu kendi başına. Şimdi sotemizi ayrı bir tabağa alıyoruz soğuması için. Ve bekletiyoruz. Hamurumuz bir buçuk saat mayalandı. İki katına çıktı. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Şöyle bir havasını alalım ve bölmeye başlayalım. Eşit parçalara bölmeye çalışalım. Ve böldüklerimizi şöyle toparlamaya başlayalım. Ve bütün hamuru toparladık. Şimdi çok kalın olmayacak şekilde hamurumuzu açalım. Ve tam ortasına sotemizden ekleyelim. Üzerine de rendelediğimiz kaşardan ekleyip kapatmaya başlayalım. Bu tarifi gerçekten mutlaka deneyin. Dediğim gibi efsane bir tarif gerçekten. Pişirip buzluğa da atabilirsiniz. Pişmiş haliyle.
Evet, tam ortasına sotemizden, üzerine de kaşarımızdan koyup kapatıyoruz. Ve bütün hamura aynı işlemi yapıyoruz. Bizim bu ölçülerle toplamda on beş adet tavuklu pişi elde ettik. Evet, bütün pişilerimiz hazır. İçlerine tavuklu kaşar doldurduk. Şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Pişilerimizi yavaşça yağa bırakıyoruz. Ve hazırlar, nar gibi kızardılar. Ve bütün tavuklu pişileri aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum.
Ve tavuklu pişilerimiz hazır. Nar gibi kızardılar. Muhteşem görünüyorlar. Gerçekten iştah açıcı. Bu tarifi mutlaka deneyin. Herkes bu tarife bayılacak. Şimdi hemen içini açıp bakalım. Sıcak tüketmenizde fayda var. Sıcak kat kat daha lezzetli oluyor. Evet, kaşarı çok güzel erimiş. Gördüğünüz gibi hamur incecik. Çok da güzel pişmiş. İç hamur kalmamış. Ve final. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere.